Bu video serimizde sizler için bir eğitim kılavuzu oluşturduk. Bu kılavuzun oluşturulma amacı aramıza yeni katılan dostlarımızın mevcut olarak yürüttüğümüz tüm uçuş operasyonlarımıza içinde bulunan detayları görsel olarak direkt bizlerden öğrenmeleri için ve mevcuttaki şu anki operasyonlarımıza hazır bir şekilde katılmaları için bir araç, bir kılavuz hazırladık. Videolarımızı zaten YouTube üzerinden playlistimizden göreceksiniz. Bu da önemli olan nokta, bizler size bilgiye nasıl ulaşacağınızın yolunu göstereceğiz. Elimizden geldiği kadar da bilgileri vereceğiz. Bu videoları izledikten sonra gerekli araştırmalarınıza devam ettiğiniz sürece sanal havacılık hobisini daha bilinçli, doğru bir şekilde yapmaya başlayacaksınız. Kuralları bilerek yaptığınız işlerin gerçekteki halinin simülasyona uyarlanmış biçimini göreceksiniz. Biz burada bu işi zevk alarak yapıyoruz. Çünkü gerçek kurallara en uygun şekilde simüle edip ve bunu yapmamıza bize yardımcı olan araçları da kullanarak hobimizi yaşatıyoruz ve uyguluyoruz. İlk konumuz IVAO ortamında kayıt olma. Daha sonrasında birgenairva.com bizim web sitemiz üzerinden kayıt olmayı göstereceğiz. Bunları açtıktan sonra konu konu ilerleyeceğiz. Hiç uzatmadan direkt ivao.aero web sitemize gidelim. Burada bir çerez kullanım sözleşmesi geliyor. OK deyip geçiyoruz. IVAO ortamı kelime bazlı açıldığı zaman International Virtual Aviation Organization diye açılır. Uluslararası Sanal Havacılık Organizasyonu diye tanımlanır. Gerçek havacılığı bilgisayar ortamında uçan sanal pilotları bir araya bağlayan programları ve altyapıyı sağlayan oluşumdur. Katılım ücretsizdir. Burada online olmamızı sağlayan programları ediniriz ve bu altyapıyı bize sunan IVAO'nun da nasıl kullanılacağını, nasıl kaydolacağımızı öğreneceğiz. İlk önce üst menülerden Login ya da Register. Login mevcut kullanıcının giriş sayfasıdır. Register kayıt olmak için tıklanır. Burada önemli bazı noktalar var. Bunlar zaten madde madde yazmışlar. Kullanıcının gerçek ismiyle kayıt olması Çok önemli. Burada adınız, soyadınız, kimlikte nasıl yazıyorsa o şekilde herhangi bir şekilde nickname ya da sahte isim kullanmanız hesabınızın kapatılmasına, banlanmasına sebeptir. Bu konuya özellikle dikkat edelim. Tüm yeni üyelerin otomatik olarak NOTAM mail listine eklenecektir diyor. Bu tamamen sistemle alakalı bildirimlerin, yani notamların, değişiklikleri sizlere mail yoluyla haber verilecektir gibisinden bir madde. Daha sonrasında mail adresinizin geçerli bir mail adresi olması gerektiği üzerine bir uyarı var. Bu Hotmail olabilir, Gmail olabilir, Outlook olabilir. Bu gibi noktalarda önemli bir uyarı var. Kaydı tamamladıktan sonra e-mailinizi onaylamanız gerektiğine dair bir madde daha var. Bu da işte geçerli mail adresinize gönderilecek doğrulama mailini onaylamanız lazım ki üyeliğiniz aktif edilebilsin. Ve bunun için de 24 saatlik bir süreç tanımışlar. Son olarak burası bir simülasyon ortamı olduğu için ve gerçek havacılığın simüle edilmiş hali olduğu için önemli kurallar var. Bu önemli kuralları kabul ettiğinizi, her zaman kabul ettiğinizi ve bunlara uyacağınızı gösteren madde var. Bu kurallar önemli. Çünkü insanlar burada hobilerini bu kurallar çerçevesinde belli bir kısaslar ve kısıtlarla yapıyor. Hani burası bir oyun ortamı değil. Kesinlikle bunun üzerine basa basa söylüyorum ki bundan sonra da eğitimlerde göreceksiniz zaten. Her insanın burada yaptığı işlem kayıt altına alınıyor. Yaptığınız bir ihlal, hata o saha üzerindeki supervisorlara şikayet edilmesi durumunda gerekli ceza ve yaptırıma maruz kalmanız demek oluyor. Kurallara uyduğunuz sürece zaten hiçbir problem olmuyor. Ben aktif olarak 7 yıla yakın bir süredir uçuyorum. Bir kere bile problem yaşamadık. Bunun tek sebebi kurallara uymaktır. Başka da bir şey değil. Kuralları zaten eğitim içerisinde değineceğiz. Çünkü bir VA ortamında pilot olacaksanız bu kuralları bu eğitimlerde öğreniyorsunuz zaten. Anladım, devam edelim diyoruz. Yine burada kayıt formumuz karşımıza geliyor. İlk isminiz, adınız ve soy isminiz olarak buraya geliyor. Buraya geçerli bir mail adresi gireceğiz. Buraya adım, buraya soyadım, buraya mail, farazi bir örnek adres gösteriyorum. Burada tabii tek nokta olacak. Geçerli bir mail adresi olacak. Bu Gmail olabilir, Outlook olabilir, Hotmail olabilir. Geçerli bir bilindik bir mail adresi gerçekten önemli. Çünkü size şifreniz bu adrese gönderilecek, doğrulama mailleriniz bu adrese gönderilecek ve IVAO'nun sizle iletişim kuracağı adres bu adres olacak. Başka bir yerden iletişim kurmuyorlar sizinle. Yani burada herhangi bir şekilde sahteciliğe falan kesinlikle girmeyiniz. Doğum tarihinizde gününüz, ayınız. Burada yine ufak bir İngilizce işte Kasım, Aralık, Ocak, Ağustos. Bunlara dikkat ederekten ayınızı girin. Burada da doğum yılınız yine kesinlikle doğru olması elzem. Bu konularda lütfen yanlış bilgiler vermeyiniz. Daha sonrasında problemler yaşar.
Burada dilinizi seçiyorsunuz. İngilizce biliyorsanız ve İngilizce devam edeceğim diyorsanız İngilizce seçebilirsiniz. Hiç problem yok ama burada dilinizi seçmeniz lazım. Burada Turkish seçiyoruz. Burada da divizyon seçiyoruz. IVAO ortamı bir genel merkezde ortasında buluşan ve bu ağlarla tüm ülkelerin kendi yönetimleriyle bir araya gelen bir ortam. Örnek vermek gerekirse IVAO merkezde duran bir yapı ve divizyonlar onun tüm dünyayla bağlantısını ve etkileşimini sağlayan yönetimler. Burada aktif olan divizyonlar yanında aktif yazıyor. Örnek vermek gerekirse biz Türkiye divizyonuna bağlı uçacağız ve burada aşağı iniyoruz. Turkey türü aktif yazıyor. Yani Türkiye divizyonu aktif, faal bir şekilde mevcut diyor. Ama burada Tanga'nın veyahut da Uganda'nın birer divizyonu olmadığını, lakin bunu seçmenin de yine bir engel olmadığını özetle belirtmiş. Türkiye olarak divizyonumuzu seçtikten sonra alt maddesinde Register as ATC. IVAO ortamında iki türlü bağlantı şekli var. Bunu connection olarak adlandırıyoruz. Birincisi pilot, pilot olarak bağlanmadır. İkincisi de ATC olarak bağlanmadır. Bu ortam online ve havacılığı birebir simüle eden bir ortam olduğu için kule kontrollerine de ihtiyacımız var. Çünkü gerçekte bunlar var. Pilotlara da ihtiyacımız var. Kule kontrolleri de aynı gerçekte olduğu gibi birebir simüle edilmiştir. Eğitimin ilerleyen aşamalarında zaten öğreneceksiniz. Eğer kule kontrolörlüğü yapmak istiyorsanız, bu alanda da öğrenmek istiyorsanız, bunun yolunu açan tik burası. Bunu on, açık konumunda bırakın. Register a pilot, bu da on olacak zaten. Pilot olarak da bağlanıyoruz. Allow IVAO, show my name. Bu da kişisel verilerin korunmasıyla alakalı bir madde. Burada izin verirseniz IVAO'nun sunucularında siz, isminiz ve diğer bilgileriniz gözükür. Diğer bilgilerden kastım zaten yine burada verdiğiniz bilgilerden bahsediyor. IVAO'nun web sayfasında ve uçuş sunucularında bu bilgiler gözükür diyor. Gözüksün. Bunun bir engeli yoktur. Lakin yine karar size ait. Yok gözükmesin diyorsanız bunu off konuma da getirebilirsiniz. Gözükmesini tavsiye ederim. Bizi nereden buldunuz diyor. Burada ufak bir anket kısmı var. Bir arkadaş tavsiyesi, simülatör grupları, forumları, Steam, YouTube, Facebook, IVAO'nun public eventleri, internet, radyo, Virtual Skies Magazine ve Virtual Airline. Biz Virtual Airline seçelim. Virtual Airline seçtiğiniz zaman mesela burada bir özellik daha var. Hangi Virtual Airline, hangi sanal havayolu tarafından buldunuz bizi, kim getirdi size bizi diyor. Buraya BGN kodunu yazabiliriz. IVAO'ya katılım şartında yaş olayı da var tabii ki. 16 yaş üstü veyahut da izinli olarak 13 yaş arasına kadar da 13-16 yaş arasında izin var. Yani ebeveynlerinden izin almış, kontrolör buna izin veriyorsa 13 yaşın üstüne de izin var. Ama 16 yaş ve üzeri olmanız önemli. Altındaki tik kısmında IVAO'nun kurallarını onayladığınıza dair bir onay kutusu. Onun altında da gizlilik politikaları ve kişisel bilgi dataları ile alakalı işleme izni. Bunları mecbur vermek durumundayız. Sonuçta bu bilgileri biz onlara veriyoruz ve onların da işlemesi lazım. Burada da son bir robot olmadığınıza dair onay check kutusu var. Merdivenleri seçin diyor. Onayladı. Daha sonrasında buradan Register dediğimiz zaman herhangi bir problem yoksa form üzerinde kaydımız tamamlanacaktır. Daha sonrasında mail adresinize şifre ve onay maili gidecek. Onay mailini oradaki linke tıklayıp açın. Sizi yönlendirdiği sayfada onaylayın. Daha sonrasında size bir şifre gelecek. Bu şifreyi kısaca bahsetmek gerekirse şöyle. IVAO ortamında iki türlü password çeşidi var. Bunlar birisi IVAM password, bir diğerisi de website password. IVAM password dediğimiz bizim online olmamızı sağlayan programa gireceğimiz password'tur. Website password ise biraz önce üyelik oluşturduğumuz IVAO'nun kendi sitesi ve forumlarına giriş yapabileceğimiz password'tur. Bu iki password'ü de saklamamız gerekiyor. Mail adresimizde not alalım, saklayalım çünkü lazım olacaklar ayrı ayrı yerlerde. Ve bir de ID bilgisi olacak. Bu ID bilgisi de sizi IVAO'da tanımlayan bir kimlik numarası gibi düşünebilirsiniz. Benim kimlik numaram budur, şifrem budur, website password budur. Ben bunları biliyor ve saklıyorum. Siz de bunu bu şekilde saklayacaksınız. Bu bilgilerle gerekli IVAO hesap yönetimlerimizi ve online olma işlemlerimizi yapacağız. Gelelim web sitemiz BirgenAir VA üzerinden kayıt olma işlemine. İlk önce sıralama olarak IVAO kaydınızı yapmanız lazım. Oradan alacağınız IVAO ID'nizi not alın ve buradan Crew Center bölümüne tıklıyoruz. Herhangi bir hesabımız yok. Sign up diyoruz. Create Account sayfası geliyor. Buradan yine aynı şekilde IVAO yazdığınız şekilde doğru isim ve soy isminizi giriyoruz. Burada biraz önce söylediğim IVAO ID'nizi giriyoruz. Buraya mail adresimizi giriyoruz. Buraya bir password belirliyoruz. Güvenli ve güçlü olmasını öneririm. Daha sonrasında konuştuğumuz dili, yaşadığımız ülkeyi ve hub'ımızı seçiyoruz. Hub'dan kastımız base, ana nokta demektir. Kısaca bahsetmem gerekirse şirketimizin, sanal havacılık şirketimizin kalkış yaptığı base meydanlar vardır. Türkçesi ana meydan demektir. Tüm Rotalara buralardan dağılır. Buradaki kod havacılık dilinde ICAO kodu diye adlandırdığımız tüm dünyadaki havalimanlarının sahip olduğu bir koddur. LTAC Ankara Esenboğa Havalimanı kodudur. LTAI Antalya Uluslararası Havalimanı kodudur. LTBJ İzmir Adnan Menderes, LTFM İstanbul Airport Havalimanı kodudur. Bu hub'lar bizim dünyaya açıldığımız kapılarımızdır. Bu şekilde düşünün. Anadolu'da oturuyorsanız Ankara'yı seçin. Güney tarafta oturuyorsanız Antalya'yı seçin. Ege batı taraflarında oturuyorsanız İstanbul ya da İzmir'i seçebilirsiniz. Burada herhangi bir şart koşulu yok. Size yakın olan hub'ı seçebilirsiniz. Kısaca Ankara, Antalya, İzmir, İstanbul olarak tekrardan göstereyim. Burada seçiminizi yapıp BirgenAir VA'nın kurallarını okuyup kabul etmeniz, tikledikten sonra da Create Account butonuna tıklamanız gereklidir. BirgenAir VA kurallarında kısaca yeni pilotlarımızın IVAO bünyesinde 15 gün kadar bir geçmiş olmasını bekliyoruz. Bu durum zaten bizlerle iletişim halinde olduğunuz sürece bizim kontrolümüzde denetlenecektir. Burada bir sıkıntı yapmayın bunu. Uçacağınız uçuş tiplerinde, yani uçak tiplerinde kullanacağınız uçaklarınız bu şekilde belirlenmiştir. Her zaman online IVAO ortamında uçmanız gerekmektedir. Uçak seçimleriniz pilotaj becerilerinize göre, ranklarınıza göre ayarlanacaktır. Yaş kısmında IVAO'nun şartları geçerlidir. 16. İngilizce bir muharebatla biz uçuşlarımızı yapıyoruz. Tüm dünya genelinde böyledir. Suudi Arabistan'da da böyle, Amerika'da da böyle, Rusya'da da böyle, Çin'de de, Japonya'da da böyle. Havacılığın dili İngilizcedir ve tüm muharebatlar, konuşmalar İngilizce yapılır. Diğer türlü kurallarımızı yine madde madde okuyup çevirebilirsiniz. Yine bu konuda zaten yardımcı oluruz anlamadığınız yerlerde. Bu kuralları okuyup accept dedikten sonra create account deyip hesabınızı oluşturun. Bize düşecek bildirimle süreci başlatmış olacağız. Kısaca özet geçmek gerekirse bu eğitimde IVAO üzerinden kayıt ettim. BirgenAirVA.com sitesine pilotluk başvurumuzu yapıyoruz. İlk önce bir sanal pilot olma yolunda ilk temelleri atıyoruz. Daha sonrası bir VA ortamına taşınıyoruz ve gerekli eğitimlere yine bu video serisinden devam ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.